Merhaba arkadaşlar. Akıllı telefonlarda kullanmış olduğumuz programları, oynadığımız oyunları kısaca şöyle bir anlatıp ufak bir inceleme yapacağım. İlk videomu ücretli bir oyun olan Lost Journey isimli oyunla yapıyorum. Oyun arayüzü, grafikleri tartışılır ama benim hoşuma gitti. Bir zeka oyunu. Hikayeleştirilmiş bir zeka oyunu. Ana bir karakter var, Jennifer isimli küçük bir kız. Bu kızı çıkışa yönlendirmeye çalışıyoruz. Tabii ki engeller var oyunda. Engeller olacak. Yani zeka modları çok yüksek değil. Sadece biraz ince düşünmeniz yeterli oluyor. Diğer ileriki bölümlerde tabii en baştaki bölümlerde pek bir şey yok. Şimdi Kayıp Diyar 1 bölümüyle başlayalım. Evet, hikaye modu şu anda yükleniyor. Skip ad diyemiyoruz oyunda. Zaten hikaye yükleme modu her bölümde yok. Bu ilk bölüm için böyle bir kurgu yapmışlar. Evet, küçük kızımız uyandı. Şimdi ilk tur haliyle basit olacaktır. Sağ tarafta gördüğümüz bu mavi renkli girdabın içine götüreceğiz. Çıkış kapımız orası. Şimdi bize sağa doğru ilerlememizi söylüyor. Ve sıçramamızı söylüyor. Evet. Bu oyunun şöyle bir olayı var. Şimdi bu gördüğümüz tema, şurada gördüğünüz kum saatine bastığımız anda tam tersine dönecek. Yani siyah alanlar beyaz, diğer alanlar siyah olacak. Yani şöyle gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi tema tamamen birbiriyle yer değiştiriyor. Şu şekilde tekrar gösteriyorum. Evet, şimdi bu sefer sol tarafa doğru giderek girdabın içine giriyoruz. Evet, bu tur böyleydi. Şimdi ikinci tura geçtik. Bu tura devam ediyoruz. Tahtaların üzerinden geçeceğiz. Gördüğümüz gibi tahtalar düştü. Tahta. Şimdi buraya kadar geldik. Buradan gördüğünüz gibi çıkış yolu yok. Şimdi kum saatine basıp dönüyoruz ve buradan aşağı atlıyoruz. Tekrar kum saatine tıkladığımızda yukarıya çıktığımızı görüyoruz. Buradan karşıya atlıyoruz.
Anahtarı kabul et. Geçide girerek yolculuğuna başla diyor. Bu mavi işaretli simgeleri topluyoruz. Ve gördüğünüz gibi kapının kilidi açılmış oldu. Evet, buradan zıplayarak çıkışa varıyoruz. Oyun bu şekilde, mantığı gayet basit. Sadece bölüm geçtikçe, ilerledikçe mantığınız biraz daha karmaşıklaşıyor. Özellikle şu ekranı döndürme olayı çok büyük handikaplar doğuruyor ileride. Örneğin bu bölümde şöyle bir kapı yapmışlar. Bu kapıdan geçiyoruz. Geri döndüğümüzde o kapıdan artık geri dönme şansımız olmuyor. Buradan da bu tarafa geçemiyoruz. Bir çıkış yolu yok. O yüzden hemen tekrar ters döndürüyoruz. Ve karşıya geçip tekrardan eski haline dönüyoruz ve kapıdan geçmiş olduk. Evet. Burada gizli bir kapı açıldı. Yine bir çıkış yolu yok. Ters dönüyorum. Aşağı atlıyorum. Tekrar döndüm. Evet, sol tarafta bir tane daha boncuk kaldı. Bunu da alıyorum. Ve kapı kilitleri açıldı. Tekrar bir hatırlatma geldi. Kapıyı açmak için tüm o topladığımız elmasları, boncukları, simgeleri nasıl isimlendirirseniz artık onları toplamamız gerekiyor. Bu tur da bitti arkadaşlar. Bu şekilde. Oyun gayet zevkli. Ben dilerseniz son kaldığım turu açayım size. Çıkılsın mı? Evet. Şöyle bunların hepsi bir tur. Bunlar hikaye modları. Kayıp diyar en son tur. Buradan Tanrı'nın pusulası diye başka bir mekana geçiyorsunuz. Tekrar yeni bir mekan. Evet. Boşluğun ötesi diyor. Ben burada kaldım. Birkaç defa oynadım. Da bir formülü bulamadım. Bir çıkış yolu bulamadım. Ben de kapattım o yüzden. İlerleyen turlarda şöyle bir tekrar size bir özellik daha veriyor. Şurada kelebeği görüyorsunuz. Kelebek şöyle bir şey. Kelebeğe bastığınız zaman size bir geçiş kapısı açıyor. Şöyle göstereyim. Döndüğümüz zaman hop oradan düşüyoruz. Kelebeği kapattığımız zaman oradaki toprak, zemin tekrardan eski halini alıyor.
Biraz karışık ama güzel, zevkli bir oyun. Yani birkaç turluk bir bölümle e, bitecek bir oyun değil. Gayet zevkli. Ücretli bir oyun, yani verdiğiniz paraya değer mi? Yani tartışılır. Ama gene vakit geçirmek için güzel bir oyun arkadaşlar.